Arkadaşlar merhaba. Bugün bayat ekmeklerden köfte yapacağız. Ben ve ekibim Johnny Tony.
<laughs> Hayır.
Hadi başlayalım. Yardımcılarımdan bu güzel kız, benim kızım Elizan.
Arkadaşlar merhaba. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Niye kızım? İkinci yardımcım bu prens, bu yakışıklı benim oğlum Mustafa.
Arkadaşlar merhaba. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Nereye oğlum?
Görüşürüz. Arkadaşlar malzemelerimiz kap, ekmek, soğan, yumurta, bir de köfte harcı. Ama ben ağacı diyorum. <laughs> Başlıyoruz.
Ne yapıyoruz önce?
Ee, ilk galiba bilmiyorum.
Ekmekleri atıyoruz.
Ekmeklerimizi ıslatıyoruz.
Ekmekleri ıslatıyoruz. Hmm. Mustafa bekle, ben çekeyim. Arkadaşlar ekmeği ıslattık. Koyduk. Bir parça daha ekmek attık. Hatta iki taneymiş. Yine ıslattık.
Ne yapıyoruz Mustafa?
Ekmeği ıslatıyoruz. Hmm.
Sıkıyoruz.
Sıkıyoruz. Ay ekmek. Baba sence bu köfte olur mu? <laughs> Ekmek biraz değişik oldu. Şimdi soğan doğruyoruz.
Rendeliyoruz.
Evet, tamam. Arkadaşlar şimdi yumurta kırıyoruz.
Devam et.
Başladım. E, arkadaşlar bir tane daha kırdık. Başladım. Arkadaşlar şimdi bunu koyuyoruz. Adını unuttum.
Köfte var.
Köfte harcı. Aa!
Sonra karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Şimdi kızarıyor. Em, şimdi ters çevirdik. Arkadaşlar şimdi yağa attık, kızarıyorlar. Şimdi köfteler kızardı ve tabağa koyduk. Arkadaşlar köfteler kızardı ve tabağa koyduk. Birazdan afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi köfteler kızardı ve videoyu bitiriyoruz. Umarım, video, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Arkadaş
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bana bak, bana ne bakıyorsun?
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Döküyor, döküyor, döküyor.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar köftemiz bitti. Yiyeceğiz şimdi. Arkadaşlar görüşürüz.